Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ın tarihi Demirciler Çarşısı'nda birçok esnaf bu çarşının üstünün kapatılmasını istiyor. Kapatılmasa bile en azından trafiğe kapatılmasını isteyen birçok esnaf var.
Ben yaklaşık 45 yıldan beri burada esnafım. Çarşımızı tadilat yaptılar. Yenileme şeyiyle. Ama maalesef düşündüğümüz gibi olmadı çarşı. Olmamasından sebeplerinden birazı araçların park olayı. Ve bir de sundurmalar. Sundurmaların düzgün olmaması. Kimi altta, kimi üstte, kimi kısa. Ben dünyanın hiçbir yerinde böyle bir çatı sistemi görmedim. Mesela kışın yağmur yağdığı zaman insan yani ister ki kaldırımdan aşağıya dökülmesini ister suyun. Yağan yağmurun suyunun yani. Malzemeler ıslanıyor. Efendime söyleyeyim. Yani en büyük problemlerden birkaçı da dediğimiz gibi araçlar. Yani park olayı çarşıyı hemen hemen öldürüyor. Yani biz isteriz ki buranın daha önceleri ağaçları vardı mesela. Ağaçların gölgesi, en azından gölgesinden faydalanabiliyorduk. Ama şimdi ağaçlar kesildiği için çok müthiş bir sıcak hava, işte kaldırım taşlarının vurması efendim. Ama biz isteriz ki buranın da üstünün kapatılması, aşağıdaki belediye çarşısına bağlanmasını elbette biz de isteriz. Ama dediğimiz gibi yine en büyük problem park problemi, başka hiçbir şey yok. İlla ki mesela belirli saatlerde tekrar açılıp kapanması, en azından bir tapa mı diyorlar, bir şeyler diyorlar. Ondan kurulması. Yani eski hali daha iyiydi çarşının. Yapılmadan önceki hali bundan daha iyiydi. Alışveriş yönünden daha iyiydi. Yani en azından bir eskinin bir nostaljisi vardı. Yani insanlar rahatlıkla gelip gidebiliyordu, girebiliyorlardı. Mesela 3 araba yan yana durabiliyordu. Yani 2 tane yan yana varsa üçüncü de durup alışverişini yapar. Ama şu anda bu sağ tarafa araçlar park edildiği için öbür araç durup alışverişini yapamıyor. En büyük problemlerden bir tanesi bu. Yani bunların giderilmesi.
Şöyle Demirciler Çarşısı'na ilk bu mağazayı açmadan önce zaten biz buranın değerini bilerek aslında burada açtık. Lakin geldikten sonra buranın değerinin çok da bilinmediğinin farkına vardık. Burada trafiğin olması, ondan sonra turistlere yer verilmemesi, gerçekten tanıtımın az olmasını tüm esnaflar mağduriyetini yaşıyor. Müşterinin burayı rahat girebilmesi için, turistin rahat gezebilmesi için veya burada toplu böyle gezilerin düzenlenmesi için zaten trafiğe kapatılması gerekiyor buranın. Burası tarihi bir çarşı zaten. Hani trafik alışverişinin olmaması gerekiyor ve hani biraz daha iklimsel olarak Akdeniz bölgesinde olduğumuz için turistin de en çok yazın geldiği için kapatılması tabii ki herkes açısından bir lüks olur. Çünkü Akdeniz bölgesindesin ve ister istemez turist de insanlar da gezerken yoruluyor. Üstü kapatılan tarihi bir çarşı olduğu zaman daha gözde bir mekan olur.
Misafirlerimiz, dışarıdan gelen misafirlerimiz de çok olacak. Burayı geziyorlar. İsmini duyup Demirciler Çarşısı olarak tarihi bir çarşı. Yani çok iyi olacağını ben düşünüyorum. Ona daha çok katkı verir üstü kapalı olursa. Şimdi şu sıcakta yabancılar gezemiyor. Suyumuzdan içiyorlar, geliyorlar buz gibi. Bu su nereden geliyor diye soruyorlar. Ben trafiğe kapatılmasını da istiyorum. Belirli bir saatlerde trafik açılır. Esnafın işinin görülmesi için. Hani esnafın bir işi olur. Sabahleyin bir açık olur belli saate kadar. Akşam açılır. Sabaha kadar açık olsun akşam. O zaman esnaf işini görür.
Esasında buranın projesinde üstünün kapatılması diye proje vardı. Yapmadılar. Çarşı çok sıcak oluyor. Yani insanlar sıcakta gezemiyor burada. Üstünün kapalı olma. Daha evvel ağaçlarımız vardı burada. Çınar ağaçlarımız. 50 yıllık, 100 yıllık, 25 yıllık çınar ağaçlarımız vardı. Çarşımız serin oluyordu o zaman. Kaya gölgesi gibi, yani ne kadar sıcak olursa olsun serin oluyordu ama ağaçlarımızı kesildikten sonra bu şekil açık kalması insanın girişini azaltıyor. Çok sıcak. Çünkü arabaların sıcaklığı, yolların sıcaklığı çarşıyı çok sıcak kılıyor. Biz bile çok muzdaribiz yani bu konuda. Yani üstü kapatılırsa buranın aşağıdan belli, Kuyumcular Çarşısı'ndan belli gelen kalabalığın buraya yöneleceğini, buraya bir insan akımının olacağını düşünüyoruz üstü kapatılırsa ve trafiğe kapatılırsa ayrıyeten. Yani 600 yıllık çarşı bura. Yani çok tarihi dükkanlar var. Ama ne yazık ki yani turiste hitap edemiyor bu şekilde. Giriş çıkış olmuyor. Daha evvel yolumuz genişti misal. Bir araba park halinde, bir araba yanına durup bir araba gidebiliyordu. Ama şu anda iki araba ancak sığıyor buraya. Park ettiklerinde bir müşteri gelse duracak yer, park edecek yeri yok. Alışveriş yapacak yeri yok. Bu da esnafa zarar veriyor. Yani durum böyle. Buranın üstünün kapatılmasını istiyoruz. Eğer turistik amaçlı bura kullanılacaksa üstünün kapatılması, araç trafiğine kapatılması ve yerli ve yabancı turiste hitap etmesini istiyoruz. Ama amacına şu anda hizmet etmiyor bura. Bak restorasyon da yapıldı. Dünyanın parası harcandı. Bu milletin parası. Ama amacına şu anda hizmet etmiyor bura. Yani gördüğünüz gibi fazla insan girişi olmuyor. Trafik sorunu illa da yani bu buranın bir çözüme kavuşturma, parkomat mı olur, trafiğe mi kapatılır ama bu şekliyle hiçbir amaca hizmet etmiyor. Çünkü esnafa zararı var. Esnafın birçoğu burada işsizlikten yakınıyor zaten. Eğer bu dediklerimiz olursa, yani bir esnaf görüşü olarak gözlemlediğim kadarıyla üstü kapanırsa serin bir hali olduğundan, misal kapalı çarşıdan insanlar burada tarihi çarşımız deyip gezebilir, buraya sonuna kadar geri dönebilir veya buradan çıkıp gidebilir. Yani durum böyle.
Genellikle isterim. Fakat bu çarşının özelliğini daha önceki mimarlar bozdu. Buraya yapılmadan önce haftada 50-60 kişi daha fazla da yerli yabancı turist gelirdi. Şimdi hiç gelmez oldu. Özelliğini bozduklarından dolayı.
Bazen geldiklerinde bir iki kişi soruyorum niye gelmiyorsunuz diye. Onlar da diyor ki buranın özelliğini bozmuşlar. Biz bunu her yerde görüyoruz diye. Onun için kapanmasını isterim. Daha iyi olur. Belki müşteri çoğalır. Katılıyorum. Araç trafiği girmediğinde Maraş'ta haddinden fazla park sorunu var. Müşterilerimiz geldiği zaman park bulamıyorlar. Dışarıdan müşteriler gelir. Burada toptancı yeri, perakende gider de. O yüzden buranın üstünün kapanmasını isterim. Araba kalkmasını isterim ama park sorunu olması lazım. Park. Park yok. Park yeri yok.